Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Minecraft oynayacağız. Ben Minecraft oynamayı bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreniriz. Değil mi? Öğreniriz. Sıkıntı yok. Bak için markete yeni hediye. Minecraft. Minecraft. Bu ne? Yeni oluştur kanki, yeni oluştur. Yeni oluştur. Arkadaşlar ilk defa Minecraft oynuyorum. Bakalım ne olacak. Yeni oluştur hadi. Bu videonun serileri gelecek. Serilerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bana öğretir misiniz Minecraft'ı? Nasıl tarla yapılır, nasıl şey yapılır? Benim tahminlerim var biraz. Hayatta kalma, zorluk. Zorluk tamam, normal. Oluştur. Oluştur. Oluşturuluyor arkadaşlar. Oh my god. Arkadaşlar yüklendikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu kesip geldim. Yüklendi. Bundan sonra büyük ihtimal %99.99 yükleneceğini tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu da güncellensin, geliyor. Herkese merhabalar arkadaşlar. O oyunun açılması uzun sürüyordu. Kesmesi de zor olduğu için videoyu bölmesi. Ben de değişik bir oyun yükledim. Bu da Minecraft'ın aynısı ama bir değişik versiyonu. Bu videoyu beğenirseniz söyleyeyim. Ben de bununla daha çok video çekeyim arkadaşlar. Like atıp abone olun. Abone ol, like at, like at. Bu da ona çok benziyor. Hatta birebir aynısı. Bakın tavuklar var orada. Biz buradan gideceğiz arkadaşlar. Ondan bu ağaçları böyle kırmamın sebebi bu yüzden. Bana ne ya? Birisi toplasın. Bana ne? Burada ev bulabiliyorsun. Burada o şanslar çok yüksek. Ben bir keresinde ev bulmuştum. Demiştim. İşte bu, ev buldum.
Kardeşim benim de kılıncım var ha. Tavuk gel buraya. Tavuk. Gıt gıt gıdak. Yumurtam. Ver lan. Neredesin? Neredesin? Allah. Şşt, gelsene buraya tavuk. Tavuk kayboldu. Evet, tavuk kayboldu. Ha, tavuk yok. Hadi daha boş elle daha mı hızlı koşuyor? Bunlar ne? Aa, börtlen. Acıkınca yerim. Bak belki bir şey çıkar. Şey yaparız. Ayaküstü çıkartırsak. Aa, çıktı. Ayaküstü çıkartırsak diyecektim. Ne mükemmel olur. Arkadaşlar domuz yemiyoruz. Ondan domuza bir tane vuruyorum. Çık buradan. Pislik domuz. Neden çıkmıyorsun? Ev zannettim. Allah, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Oha lan, ne olmuş bu ağaçlar? Ağaçlar yanmış. Arkadaşlar bu videoyu çok beğenirseniz zor açılan Minecraft'ı da oynarız. Aslında onu oynardık da uzun sürüyordu açması. Bende de o kadar vakit yok. Arkadaşlar vaktinizi çok iyi değerlendirin. Maske takın, kurallara uyun arkadaşlar. Maske ve mesafe. Like at, abone ol. Like at, abone ol. Ye ye ye. Oha. Lan ağacın boyutuna bak yuh. Kardeşim bu ağaç ne böyle? Şşt, at. At. Ne yapıyorsun lan? Bu ne? Bir şey çıkmıyor. Yeni mi çıktı? Bak kılıncım var, gördün mü? Sen böyle korkarsın işte. Ne bakıyorsun?
Gel lan buraya. Bu ne lan? Ev. Ev bulduk. Ev bulduk. Ev bulduk. Bunu ben yapmadım arkadaşlar. Ev bulduk. Yeah. Boğuluyorum. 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 Yeah, ev bulduk. Kardeşim bu eve nasıl bakayım? İçeride birisi var mı? Savulun lan, kılıncım var benim. Civciv. Kapımızı kapatmayalım. Öf be, eve bak be. Şunları da şuraya ekeyim çıksın. Hop. Mükemmel. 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 Başka ev var mı? Bazen yakında iki ev oluyor. Lan toprağın altında ne var? Allah Allah. Ne oluyor lan? Kaç. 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 Hop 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 gir. Kapımızı da kapat. Hoppala. Hop craft. Crafting table. Crafting. Şöyle tık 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 tık. Hop bum. Gel bakalım. Arkadaşlar sizi karanlık bırakamam. Tamam. Evimize bak be. Bu ışık bakın evimi kaybetmemek için bir telefon şey. İşte ben salak gibi neden hepsini yaptım?
İyi, bunlar pro taktikleri. Şumuz yok arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Ve videoyu bunu parçalayalım. Parçalayalım evi. Size yaratıkları göstereyim. Bakın yaratık. Gel lan buraya yaratık. Sen kimsin oğlum? Kimsin lan sen? Seni gebertirim. Kaç kaç. Evime giriyor çakala bak. Sen kimsin lan? Hı? Hayır lan. Sen hayır, Allah Allah, ısırma. Isırma lan. Allah Allah Allah, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Sana uçan yumruk gelsin. Kaç kaç. Allah. Bir de bu köpek. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atınız, bu videonun değişik serileri de gelir. Bakın yemek yiyor. Oh, like atın.